Müge Anlı bugün 2016 yılında kaybolan Gülsüm Çınar'ın peşindeydi. Şok eden iddialar ve suçlamalar gündeme geldi tabii. 92 yaşındaki Gülsüm Çınar'ın damadı ve iki kızı şüphelerin odağında.
Siz annenizin cinayetinden, siz de kayınvalidenizin cinayetinden sorumlu tutuluyorsunuz.
92 yaşındaki Gülsüm Çınar 4 sene önce ortadan kayboldu. Kayıp kadın bulunamayınca dosya kapandı.
Tamamı yok arkadaşlar dosyayı.
Ta ki torunu ve damadının yasak aşk yaşadığı iddiası ortaya çıkana kadar.
Teyzenize nasıl böyle bir şey yaptı? Ömer Bey gidip bu ilişkiler yumağını savcıya anlatınca savcı diyor ki bu işin içinde bir iş var.
Annesinin cinayetinde şüpheli olan Ayşe Avcı'nın kendisini aldatan eşini savunması ise stüdyodakilere şok üstüne şok yaşattı.
Siz eşinizin kabul ediyor musunuz baldızınızın kızıyla, yani yeğeninizle beraber olduğunu?
Yaptığı hatadan döndü. Niye?
Ama bir hata yaptı yani.
Yaptı hatayı, özür diledi benden, bildi hatasını. Döndü.
Anladım.
Yani bu, yani bayan yapması ayıp. Ama erkek, yani bir sürü burada şey var. Yani bayan yapması ayıp ama erkek bayan kendini korusun. Zorla erkek seni getirip de bir odaya koyabilir mi? Git jandarmaya ver.
Bir kadın kendi namusunu, şerefini korumakla mükellefse bir erkek de aynı şekilde davranmak zorundadır.
Doğrudur. O doğru. Daha doğrudur.
Kusura bakmayın.
Bu kez adı yasak aşkla anılan torun Sacide Şeker de tartışmaya katıldı.
Yani siz niye kadınların tarafında değilsiniz de erkeklerin tarafında? Siz teyzenize nasıl böyle bir şey yaptınız? Teyze ya anne yarısı.
Bir şey, benim aramda bir şey yoktu. Orada Mustafa Avcı da orada. Eniştemi aradım. Enişte bana yardım et. Kocamla sorunlarım var dedim. Bana el tut dedim. O da Allah rızası için yardım etti.
Tüm bu iddiaların dışında bir de olay gününe ait çelişkili ifadeler ortaya çıktı.
Damat Mustafa Avcı'nın üzerinde yoğunlaşıyor şüpheler. Neden? Çünkü Mustafa Avcı bu 22 Haziran 2016 günü aslında belediyede temizlik işlerinde çalışıyor. Ortaya çıkıyor ki hanımefendinin kaybolduğu saatlerde iş yerinde değil. Demişsiniz ki mesela bir arkadaşınıza, var iddianamede.
Evet.
Sana sorarlarsa bu kayınvalidenizin kaybolduğu gün, öldürüldüğü düşünülen gün, çalıştığımı söyle.
Evet.
Oysa yoksunuz mesela o gün belediyede.
Evet.
Bu kayıptan sonraki 3 gün işe gitmiyorsunuz mesela. Ustabaşınızın ifadesi var. Belediyede
İddialar bununla da sınırlı değildi.
O gün Mustafa Avcı
O gün saat 12.30'da iş yerine telefon geliyor. Müdürüm Metin İyigün'den kayınvalidem kayboldu diye izin alıyor. Ama bizim hepimizin haberi ailecek saat 6'da haberimiz oluyor.
saat 6-7.
Maktul Gülsüm Çınar'ı öldürüldüğü değerlendirilen 13.30-17 saat aralığında iş yerinde olmadığını tespit edilmiş.
Evet.